Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yaz aylarında severek tüketilen tane tane pirinciyle ve güzel lezzetiyle mideye, nar gibi kızarmasıyla göze hitap eden fırında biber dolması. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: 1 kilo dolmalık biber, 1 su bardağı pirinç, 1 su bardağından biraz az zeytinyağı, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yarım demet nane, 2 adet domates, 3 adet soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı tuz ve karabiber. İlk olarak pirinçleri ıslatarak başlıyoruz. Bir kabın içine pirinç ve suyu dökerek dinlenmeye bırakıyoruz. Önceden yıkamış olduğumuz dolmalık biberlerin kapaklarını ve içindeki çekirdekleri temizliyoruz. Temizleme işlemi bittikten sonra kesme işlemine geçiyoruz. Yemeğimizin iç harcını hazırlayalım. Soğanları, yeşillikleri ve domatesleri kesmeye başlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken tüm malzemeleri küçük küçük doğramamız gerekiyor. Böylece iç harcın daha lezzetli olmasını sağlamış olacağız. Kesme işlemi de bittikten sonra bir kabın içine doğramış olduğumuz malzemeleri ve dinlendirdiğimiz pirinçleri koyuyoruz. Üstüne salça, tuz, karabiber ve zeytinyağının da yarısını ekliyoruz. Zeytinyağının diğer yarısını yemeğin sosunu hazırlarken kullanacağız. Kabın içindeki tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Salçanın rengi iç harca geçene kadar karıştırmaya devam edelim.
İç harç da hazırlandığına göre artık biberlerimizi doldurmaya başlayabiliriz. Her biberin boyutu farklı olduğu için biberleri aldığı kadar iç harç ile dolduralım. Pirinçlerimiz piştikçe kabaracağı için çok sıkı doldurmayın ki taşmasın. Ayrıca kapakları içinde üst kısımda boşluk bırakmayı unutmayın. Sıra kapakları hazırlamaya geldi. Domatesi göz kararı biberlerimizin üst kısmını kapatacak boyutlarda keselim ve her biberin üst kısmını kapatalım. Biberlerin kapaklarını taktıktan sonra tepsiye yatay olarak koyalım ki kızarma işlemi daha güzel olsun. Yemeği fırına koymadan önce sosumuzu hazırlıyoruz. Bir kabın içine bir yemek kaşığı daha salça ekliyoruz. Bir bardak su ile önce salçayı açıyoruz. Ardından zeytinyağının kalanını koyuyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Sosumuz hazır hale geldikten sonra yemeğin üstüne gezdiriyoruz. Yemeğimizi 180 derece sıcaklıktaki fırında 40 dakika pişirmeye bırakıyoruz. 40 dakika pişme süresinin ardından nar gibi kızaran, tadıyla yiyenlerden tam not alacağınız Ege usulü fırında biber dolması servis için hazır. Yoğurt ile misafirlerinize servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.